Hiçbir eksiği yoktu.
Sağ olun.
Hiçbir eksiği yoktu gelinin.
Sıfır diyorum zaten. Gördünüz yani, sanki ben ekstradan bir şey yapmıyorum şu anda. Yanınızda yapıyorum şu anda.
Hay Allah, peki Neşe Hanım, yani belli ki bir yerde bir aksama takılma olmuş. Nerede, nerede yavaşladı? Nerede hız kesti?
Vallahi bilmiyorum. İlk baştan herhalde hızlı davranamadı biraz.
Kayınvalideler beni çok eleştiriyorlar. Yetiştiremediğim konusunda haklılar, tamam. Ee, ama biraz acımasız davranıyorlar bence. Biz de aynısını yapmıştık. Sonuçta ama sizin yemeklerinizin lezzeti yokmuş ki. Annem adaletli olmasa dün sekiz puan vermezdi. Annem adaletli bir şekilde davranmış. Gayet puanını da vermiş. Ben bilmiyorum, herhalde güzel puan alacağımı düşünüyorum. Bakalım.
Neyi eksik dedi Neşe Hanım? Kapya biber.
Evet,
Ara
Kapya biber.
biber
yemeklerinden bir tanesi. Onun dışında eksik var mı?
Yok.
Kapya biber de çok basit. Fırına koyuyorsun.
Evet.
Hemen kabuğunu soyup cevizin üzerine koyuyorsun.
Yani.
Yani yetişmeyecek bir üründe bir yemek.
Siz motive ettiniz mi Neşe Hanım? Hadi kızım bak hızlanalım biraz falan.
Ettim, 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 ettim. Görürsünüz şeyde de yani elimizden geldiği kadar yaptık ama olmadı demek ki.
Ben şimdi çorbama son olarak bunu dereotu ölmesin diye içine en son atıyorum. Karıştırıyorum. Sonra da servis yapıyorum. Bu kadar bunun sunumu. Tabii şöyle bir şey var. Kayınvalideler annem aşçı olduğu için de biraz ona yükleniyorlar. Senin gelinin nasıl böyle olur falan diye. Ama annemin de dediği gibi aşçı olan annem, ben değilim ki.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız Hanife Hanım?
Eksik.
Hanife Hanım'ın kahkahalarını.
Oysa gülüyor o.
Bu, bu şimdi boş masayı görünce hakikaten güler misin?
Dondu kaldı şimdi o.
Ağlar mısın bilemedim.
Ağlar mısın? Bomboş görünce
Gülmeyi unuttu.
Siz gülmeyi tercih ettiniz.
Evet.
Güler misin, ağlar mısın seçeneklerinden gülmeyi teşekkür.
Zuhal Hanım gülmeyi unuttu. Evet, gülmeyi unuttu.
Zahmet oldu size de, kusura bak. Çok da güzelmiş tabağı, çanağı, her şeyi. Dönün bakayım saçınıza.
Acaba
Bir dönsenize.
Saçlarını gördün mü?
Laura Ingalls gibi çok tatlı.
kendimi Hürrem Sultan zannettim.
Sen.
Sultan yemekleri gelecek diye.
Kendini.
Evet.
Wow. Helal olsun be.
Hürrem Sultan sofraya boş geldi. Hürrem Sultan'ın sofrası nasıl boş olur?
Osmanlı mutfağı bir şey olur.
Öyle zannettim ben.
E, sultan çorbası, mihmandar yemeği falan deyince.
Sultan, evet ben öyle deyince kendimi Hürrem Sultan zannettim.
Kendini ha.
Birazcık yumuşadılar sanki kayınvalideler. Biraz daha masanın gerilimi düştü gibi. Çünkü masa düzenim de dediğim gibi çok güzel. Yemeklerimi de tadınca bence beğenecekler ya.
Şimdi bu sultan çorbası mı?
Evet.
Ne var mesela içinde?
Havuç var, kabak var.
Hmm.
Ben dereotu görüyorum.
Dereotu
Dereotu var.
Evet.
var, havuç var.
Baş pirinç mi içindeki öbürü?
Yok, sadece meyhane kendisi. Un var.
Ne oldu?
Bir, bir şey olmadı.
Niye durdun?
Şöyle mi?
Bir böyle duruyordunuz, ben de. <laughs>
Yo, bekliyoruz seni.
O da şok oldu.
Panik oldum böyle.
Çorbaları tamamlamanı bekliyorum.
Gelin de şok oldu yani. Biraz kendi.
Hadi buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ya ben enerjimi, e, afiyet olsun hepinize. Ben enerjimi kaybetmedim, üzülmedim.
Kaybetme canım tabii ki.
Moralimi de bozmuyorum.
Tabii.
Burada yarışıyoruz.
Bozma, bozma.
Evet.
E, ben çok eğlendim bugün. Çok güzeldi.
Süper.
E, Keşke diyorum hani bir mezemi de yetiştirebilseydim. Hani sofraya da o kadar, çünkü sofra düzenimi görüyorsunuz. Yani sofra düzenim çok güzel.
Biz gelmeden evvel olsaydı
Güzelmiş evet.
Evet, çok güzel.
Evet işte yetiştirebilseydim, ben demiştim zaten sabah sofra düzenim çok güzel demiştim.
geldiğimizde
Yetiştirebilseydim evet, gerçekten güveniyorum kendime, lezzetlerine, yemeklerimin güveniyorum.
Evet, yetiştirdiği yemeklerin lezzetine göre değerlendireceğiz.
Tabii. Menüsünde eksiklikler var. Ona göre puan vereceğiz. Yani düşük puan verme hakkımız var. Ama bakalım yiyeceğiz, göreceğiz.
Çorbanın içinde pirinç yok dediniz. Böyle sanki pirinç gibi bir şeyler var böyle top top.
İç, he, içindekiler ben de anlayamadım.
Biz anlayamadık.
Ne içindeki?
Pirinç yok dedin ya.
Beyaz.
Havuç, kabak onlar.
Böyle kesin kesmiş gibi.
Hayır hayır. Kabak var. E, tereyağında kabakla havucu kavuruyoruz.
Sanki yumurtayı terbiye etmiş gibi
Yok, terbiye
Yok öyle bir şey yok.
o kalmış.
falan yok.
Yok terbiye falan yok.
Süt koyuluyor.
Biraz süt var içinde o kadar.
Bir meyhanesi var tabii şeyin, çorbanın.
Süt, süt, un.
Evet.
Unu da koyuyoruz. Unla kavuruyoruz.
Evet, evet, evet tercih.
Ha, un mu acaba bu top top böyle kesik kesik kaldı?
U, evet biraz sanki durunca özellik ama kaymaklanmış kaymağı da olabilir.
Toparmış.
Yok, bayağı var da ben pirinç değil
Onunca durunca beklediği için.
Yo onlar kabak.
deyince.
Ha yok, şu beyazları diyorsunuz, kabak onlar.
Kabak onlar kabak.
Karıştırmayın.
Kabak, pirinç yok. Kabak var.
Kabak, kabak.
Kabak yeşil ama bak bunlara bak, görüyor musun Zuhal Hanım?
Bir göremiyorum buradan.
Top top. Bak.
Topaklanmış un mu?
Bence un.
Un bak. Kabak değil.
Kabak başka, un başka Zuhal Hanım
evet.
Kabak aha belli yeşil yeşil.
yani.
Bu bak böyle.
Hani şey unu çırpılmamış.
Bak.
Herhalde toparmış, toparmış, toparmış.
Bak Zuhal Hanım diş gibi böyle top top.
Süre bitince ocakta bıraktık ya herhalde dibine
Ha.
Aha.
böyle şey almış olabilir.
Olabilir, olabilir.
Toparmış biraz.
Yani.
Top top.
Yani lezzetini beğendiniz mi? Daha önce denediniz mi?
Lezzeti güzel. Sıcak gelmiş, güzel. İlk defa içtim ben böyle bir çorba.
Güzel mi?
Güzel, sıcak yani.
Filiz Hanım sebze çorbası olmuş.
Evet, sebze çorbası.
Serbe, sebze çorbası olmuş. Tadını soracak olursanız daha çok hani dereotu.
Dereotu bir
Ama zaten bu
Dere,
de kabağı yoğun.
çorbanın ama bu
Hmm.
Dereotu baskın mı?
bu çorbanın özelliği bu zaten.
Baskın geldi. Biraz baskın geldi.
O dereotunun aroması olması.
dereotunu ama servisten hemen önce koyuyorum ölmesin diye.
Hmm.
Eğer önce koyarsam ölür.
Ölmemiş zaten, bak çok canlı.
Evet, ölmemiş bir de kabak.
Ölür. <laughs> Ölür.
Kabak şeyi var.
Bir de
Ölmemiş.
Yaşıyor. Hatta dile gelip bir şeyler söyleyecek. Biraz fazla olmamış mı tatlışkom bu dereotu?
ya dereotu biraz
Ay size gelmiş.
Fazla,
Benimki
Bana mı gelmiş?
fazlası size gelmiş sanırım.
evet fazla size gelmiş. Aslında benimki gayet güzel Zuhal Hanım.
Bunu, bu çorbanın neresi sultan acaba?
Annemin sertifika aldığı kurstaki tariflerin orijinali.
Bence de sertifika aldığı şeydir. Evet doğru.
Vallahi bence Sultan çorba çok
Yani hani bu
Top top kalmış sertifikalar.
güzel.
Yapacak bir şey yok. Olmamış ah canım, olmamış.
Hayır, olmuş, çok güzel olmuş tadı. Yediğimiz çorbalardan gayet güzel. Dünkü tarhana da güzeldi. Bak bir şey demiyorum ama.
Aa, bugüne kadar en iyi çorba mıydı bu haftaki?
He? Yani bu çorbanın da tadı çok, gayet güzel.
Hayır, yediğimiz çorbalardan daha güzel dediniz de.
Ama iki günkü çorbaların hiçbir tadı tuzu yoktu.
benim çorbamın tadı tuzu yok muydu?
Yoktu, hiçbir lezzeti yoktu.
Dünkü çorbam nasıldı?
Çorbanız güzeldi ama
Tarhanayı siz hani dün ya da hazırlayıp burada bir hazırlık olmadı. Tarhanayı getiriyorsunuz, suya koyup karıştırıyorsunuz. Ama bunda ben kabağı doğruyorum, havucu doğruyorum, onu kavuruyorum, unu koyuyorum.
Ne yap?
yani
Süt kesilmesin diye uğraşıyorum, sıcak su koyuyorum. Bayağı bir uğraşı var.
Ya.
Sıcak suya tarhanayı ben de koyabilirim yani.
Koyaydın sen de.
Filiz Hanım,
O da karıştırılarak pişiriyor. Onun da, onun da yani
Karıştırılarak pişiyor. Tamam, onun özelliği topak olmaması.
başka başka bir yemeği.
yapılışı da zor onun.
Tamam, topak olmaması.
Ben de tamam da diyorsun da ben eğer karıştırmasaydım kesilirdi o çorba.
Ama bu daha uğraştırıcı bir çorba.
Ben de
Kesilecek ona...
Evet, o da şey yapmasaydı kesilirdi onun çorbası.
karıştırdım yani. O zaman da kesilirdi çünkü yoğurtlu bir çorba yani.
O da top top olurdu.
Tarhananız yoğurtlu muydu? Yoğurtlu
Tabii ki
Evet,
çorba mıydı?
yoğurtlu ben
yoğurtluydu.
Yoğurtluyu bilmiyordum.
sizin buralardaki çorbalardan değil yani.
Ben tamam.
Ama da tadı da çok güzel oldu.
Ee,
Ama
bizimkinin de tadı çok güzel.
Tadı çok güzel çorbanızın.
Ben diyorum ki bunları rendelemek, kavur, un var, süt var.
ben sana güzel dedim.
Daha uğraştırıcı diyorum ben de.
E, olabilir Ayşe Hanım dedi.
Yoğurdu ya da sütü koyduk, karıştırıp yapsaydım eyvallah.
Evet.
Ben hani e, rendeledim, kavurdum üstüne. Hem, hem zaman, şunu anlatmaya çalışıyorum. Hepsi uğraştıran, zaman alan şeyler ve başında bekleyip kavurmak gerektiren şeyler.
Öyle ama kızım yani sen öyle diyorsun ya, her yemeğin tabii ki bir zorluğu var, zor aşamalardan geçiyor.
Evet, her şeyin bir şeyi var.
Onun da öyle mesela dün Ayşe Hanım dedi ki basit dedi. O zaman seninki de basit yani.
Evet. Olmamış.
Evet. Benimki
yani
Sizden.
tereyağlı bir çorbamdı benim.
Bu da tereyağlı.
Kayınvaliden de çok sevdi işte ama yedi verdi. Daha fazla puan bekliyordum.
Sekiz.
sekiz ha sekiz verdi pardon.
Sekiz ver.
Dokuz on bekliyordum diyor. Yani az buldum sekizi dedi.
Evet dokuz on bekliyordum yani.
Dokuz onu ama mükemmel artık böyle her şey el işi olacak.
Ama her şeyi mükemmeldi benim masamın.
İşte humus yapmışsınız.
Göreceksin. Kayınvaliden de yani.
Elmayı yakmışsınız ben duydum.
Elmayı yakmadık biz.
Pişmemişti elmanız, pişmemiş.
Ama elmanın kendisinden oldu.
Yok, pişmemişti.
Ama o da işte elmayı iyi seçecektiniz o zaman ya.
Ne bileceğim.
Ben mesela malzememi kendim getirdim. Bugün patlıcanı kendim getirdim.
Yemekler gelsin bakalım.
Kerevizi kendim getirdim.
Ama elma satılıyor.
Seçtim, uğraştım.
Kiloyla alıyorsun onun içinde hangisi pişecek, hangisi pişmeyecek.
İşte usta olunca onu anlıyorsun.
Nasıl tanıyacaksın onu?
Ben de onu diyorum.
He.
Filiz,
Usta olunca onu anlıyorsun.
E demek ki her şeyde, her şey emekli.
Filiz Hanım biraz sinirli misiniz?
Hayır hayır sinirli
Sinirlendiniz.
Evet, biraz agresif Ayşe.
değilim. Açıklama yapıyorum. Böyle yüksek sesle konuşuyorum.
Ayşe Hanım.
Yoksa ben sinirli değilim. Gayet modum yerinde yani.
Ben de sana açıklama yapıyorum. Şimdi elma, gidiyorsun manavdan bir kilo elma alıyorsun.
Yok yok ben de dinliyorum.
Bilemezsin yani onu.
Hayır,
E
Severim elmayı.
elmayı seçerken şöyle ezdiğiniz zaman eğer o kumluysa böyle parmağınızla ezilir.
koydum üç tanesi pişti. Ez...
Kütür kütür elma ezilmez. Isırdığınızda sulu hart diye ses çıkar yani.
Olmaz öyle şey.
Canım elma istedi.
Harf diye ses çıktı ve çorba bitti.
Elma nasıl sert çıkaracak her elma.
Peki böyle mi verelim canım?
Alayım ben.
on puanlık bir masa değildi. on yetmezse bir de on bir mi verseydik acaba diye düşündüm.
Vallahi ben tadını beğendim ha.
Afiyet olsun.
E ben de
Gayet
Çorbanın
beğendim zaten.
güzel siz de.
tadı güzel.
Demet Hanım.
Şimdi tadına bir şey, tadına tadı güzel çorbamın.
Sıcacık, tadı güzel ama
Hani
Bak bitmiş gene Hanife Hanım.
unları da bitirmedim.
Vallahi sizi takdir ediyorum.
Bak, yani güzel ama unu
bitir hanım, Hanife Hanım bitir. Neden bitirmiyorsun?
Bir kaşık kalmış.
da bir topak topak olmasaydı daha da güzel olurdu.
Yiyin çorba. O ocakta altını kapattık kaldı herhalde, ondan biraz
Unundan biraz, evet.
Yok, ocakta altını kapattığından değil.
topaklanmış.
Bu unu una bazı unlar topak olmuş, çok
Hani fazla karıştırılmamış.
Çok top olmuş.
şey e,
Bir de kabak tadı çok şey yoğun.
Hmm, evet un tam şey yapmamış, kıvamında erimemiş.
Ama tadı güzel, ben lezzetin.
Bence tadı gayet güzel.
Tadı güzel dedim. Ben de dedim Zuhal Hanım yani.
Sonuçta kabaklı havuç var, bunda dereotu var. Onların tadını alacağız yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.